Evet dostlar merhaba. Nasılsınız bugün? Umarım her şey yolundadır. Bugün hızlıca sizinle beraber inride 100 Trainer'ı inceleyeceğiz. Trainer basit bir model, giriş seviyesi model ama basit olmasına rağmen yaptığı iş gerçekten çok başarılı. Açıkça söyleyeyim, ben Trainer'ı 2,5 hafta falan kullanıyorum. Zwift'le beraber. Hatta bazı intervaller de yapıyorum. Giriş seviyesi bir olmasına rağmen çok fayda elde ettiğimi düşünüyorum, hissediyorum. O zaman bugün şöyle yapalım. Hızlıca kutu açılımına geçelim. Kutu açılımından sonra bisikleti yerine takalım. Nasıl takıldığını göstereyim kısaca. Sonrasında size Zwift'e nasıl bağlayacağınızı göstereyim sensörlerinizi. Böylece Zwift'te de keyifli dakikalar geçirebilirsiniz. Tek başınıza böyle boş boş pedal çevirmektense Zwift'te bu iş biraz daha keyifli hale geliyor. O zaman laf çok uzatmayalım. Hemen kutu açılımına geçelim. Sonrasında da bakalım bizi neler bekliyormuş. İlk küpenin içerisinden şu direnç ayarını yaptığınız manuel kol geliyor. Bu da gidon bağlantı aparatı. Kendi üzerine entegre zaten. Bildiğim kadarıyla burada bir lastik olması lazım ki gidonu bağlarken bu zarar vermesin diye. Alyan var. Tüm kurulumunu yapabilmeniz için alyan vermişler. Güzel düşünülmüş. Bunu şunun üstüne koyalım. Bir tane quick release arkadaşlar. Bu trainer için yapılmış özel quick release. Bunu mutlaka tabii ki arka jantınızdaki quick release'e değiştirmeniz gerekiyor. Zira bunların buraları metal. Bunu ayrıca motoru bu kısımda bundan korumuşlar köpükle. Güzel düşünülmüş. Şimdi olayımız bu. Olayımız bu. Bir açalım. 26 inç için yukarıda olmalı. 27,5 inç için şöyle biraz 45 derece sağa yatırıyorsunuz. Ve 28 inç için, yani bizi kullanacağımız için tam olarak içine yatırıyorsunuz. Şu şekilde zoom yapacağım, size göstereyim. Bu şekildeyken şöyle dik dururken ve bunun üzerine yatırırsanız 26 inç için biraz daha yatırırsanız şöyle Bu 27. Tam yatırırsanız da aşağı indirseniz de bunu 28 inç için ayarlıyormuşsunuz. Burada yazan bilgilere göre. Bu şekilde kullanacağız. Evet dostlar, şimdi ben size nasıl takıldığını göstereyim. Bisikletin trainer'ı nasıl girdiğini göstereyim. Çok zor değil. İlkinde biraz zorlanabilirsiniz ama sonra insan alıştıkça çok rahat yapabiliyor. Öncelikle şu kısmı yukarıda olacak. Burası böyle oynayabilir halde olacak. Çünkü bu sıkışma mekanizması. Bu kısmın sıkışma mekanizması ama bunu tam böyle ayarladığınız zaman yerine göre ondan sonra her yaptığınızda bunun sıkıştıktan sonra bunu az sıkmanız yeterli oluyor. Bisiklet denge geliyor. Bunu tam hizaya getiriyorsunuz. Ortalamaya çalışın. Ön tarafa dengeleyin. Bunu kaldırıyorsunuz arkadaşlar. Dikkatli olun, şu telleri ezmeyin. Kaldırdınız. Sol tarafı şurayı koydunuz yerine. Şu tarafı yaparken biraz dikkatli olun. Şöyle ön tarafa destekleyerek burayı ittiriyorum. Yerine geldi. Bakın kilitledim. Tak diye ses geldi. Şöyle bir elimle kontrol ediyorum. Boşluk varsa biraz alıyorum şöyle ittiriyorum içeri doğru. Bunu sıkmamız lazım. O da şuradan yapılıyor. Bunu aşırı değil ama biraz sıkmanıza fayda var. Ayağı sıkıntıya kalktığınızda çok hızlı dönüşlerde bu şey yapmasın, boşa dönmesin. Arkadaşlar diğer adımımız şu. Buradaki bu sertlik ayarlayan manuel ne diyeyim, vitesi diyeyim bir yere koymanız lazım. Çok nasıl diyeyim pratik bir klips mekanizması var. Kilitleme mekanizması. Sıkılık ayarını buradan yapıyorsunuz. Sıktığınız için bu daha da sık hale geliyor. Çevirirsiniz kendinize doğru. Buradan rakamlar 1'den 5'e kadar. Bir en kolay, yani en nasıl diyeyim hafif mod. 5'te en sıkı mod gerçekten kendini hissettiriyor. Evet arkadaşlar, aslında hazırlık bu kadar. Çok zor değil. Şu an trainer çalışmaya hazır. İsterseniz interval antrenmanınızı herhangi bir YouTube kanalındaki interval programlarından beraber takip ederek yapabilirsiniz. İsterseniz Zwift'le de bu yarışmalarınızı, müsabakalarınızı daha eğlenceli hale getirebiliyorsunuz. Çünkü her şey orada gerçekmiş gibi sanal ortam yaratılmış. Orada dünya üzerinden online yarışmacılar, bisiklet sevenler oraya katılıyor. Onlara işte aynı parkuru sürüyorsunuz. Niye Zwift diyorum? Yani reklam gibi olmasın. Kullanmaya başladım. Benim de 2,5 hafta oldu. Zwift biraz daha bu işi eğlenceli hale getiriyor. Sıkılmaktan kurtuluyorsunuz. Bir de size bir amaç koyuyor. O zaman şimdi gelin size Zwift'te nasıl hesap açılacağını, nasıl kullanacağını, üzerindeki sensörlerin nasıl tanıtılacağını hızlıca gösterelim. Şunu hemen belirteyim. Ben de şurada göstereyim. Kadans sensörüm, hız sensörüm burada. Onu da görmenizi isterim. Bakın o da burada. İkisi aslında bunlar aynı sensörler. Birinin hız, birinin kadans olarak ayıralım. İkisi de yine Coolspo'nun.
Ondan sonra heart sensörüm zaten yani nabız sensörüm burada takılı olacak. Hepsini konuşturuyorsunuz ve Zwift'te çalıştırıyorsunuz. O zaman geçelim oraya. Daha var. Şimdi setup'ımız tamamlandı ama hepimiz aynı marka model sensörler kullanmıyoruz. Benim kullandıklarım Coolspo olduğu için aldığım arkadaştan, ki buradan parantez içerisinde Hakan Yazma Hocama teşekkür ediyorum. O önermişti. ANT Plus denilen dongle'lar var şöyle görüyorsunuz. USB pardon, ucunda görüyorsunuz siyah renkte bakın. İşte bundan bir tane alıyorsunuz ki bu ANT Plus olan sensörleri bu USB sayesinde bilgisayarınızdaki Zwift'e aktarabiliyorsunuz. Bunu mutlaka edinmeniz gerekiyor. Tabii bu Coolspo için konuşuyorum. Diğer marka model için bir şey söyleyemem. Almadan önce mutlaka bunları araştırın. Bu noktaya atlamayalım. Zwift için bunlar çok önemli şeyler. Hadi bakalım. 2,5 haftalık serüvenimde tecrübe ettiğim bir şey daha var. Mutlaka bisikletin karşısına bu traininge başlamadan önce mutlaka bir vantilatör bulun ve koyun. Çünkü gerçekten çabucak terlemeye başlıyorsunuz. Dışarısı gibi değil, dışarıda sürerken arkadaşlar karşınızdan rüzgar geldiği için zaten terlemeye çok çok geç oluyor. O sizi bayağı rahatlatıyor ama burada böyle bir şey olmadığı için imkan. Kışın dahi olsa mutlaka bir tane bundan edinin. Hatta eğer alıyorsanız bunu remote kontrol alın ki uzaktan kontrolü bisiklet üzerinde otururken yaparken antrenmanınızı hızını ayarlayabilirsiniz. Ben sabit 2'ye ayarlıyorum. Önce biraz üşütüyor ama ısındıkça ancak dengeliyor. Mutlaka bundan edinin. Bir de arkadaşlar burada destek olsun diye mutlaka yanınıza havlu alın. Bir el havlusu, çok terleyeceksiniz. Bunu da belirtmeden geçmeyelim. Şimdi setup'ımız tamamlandı. Normal şekilde dışarıda bisiklet sürüyormuşsunuz gibi pedalı çeviriyorsunuz. Nasıl başlarken başlar dışarı bisiklet sürerken de. Çevirden aynı mantık arkadaşlar. Yapacağınız şey ilk 5 dakika 10 dakika kadar düşük kadans, yüksek vites ve biraz ısınmanız lazım. Bu arada ses seviyesini duyuyorsunuz. Açıkçası ben hiç mat kullanmadım. Ses seviyesi beni hiç rahatsız etmedi veya komşularımı hiç şikayet almadım. Yine suluğunuz yanınızda, mutlaka yanınıza su veya sürüşünüz uzun sürecekse Zwift'te de olsa izotonik içeceğinizi alın. Ben öyle yapıyorum. Dolduruyorum ve mutlaka yanımda oluyor. Yine normal sürüş esnasında bir şeydi. İçeceğiniz için size bayağı destek oluyor. Zaten 10 dakikadan sonra terlemeye başlayınca anlayacaksınız. Burada koymuş olduğunuz sıvının ve havlunun artı karşınıza koyduğunuz vantilatörün ne kadar işe yaradığını göreceksiniz. Bu şekilde çok da işlemiş yok. Şu an ikinci kademede en son aralığı epey zorluyor. Yani başlangıç için ideal diyebiliriz.
Evet dostlar, şimdi Zwift'e üye olmayı hızlıca göstereceğim size. Zwift.com sitesine giriyorsunuz direkt olarak. Google'dan aratabilirsiniz ama zwift.com direkt enter'a basın gelsin. Elbette benim bir account'um var ama ben size hızlıca Create Account kısmını göstereyim. Ana sayfada Create Account yani hesap oluştur kısmına tıklıyorsunuz. Karşınıza çok basit bir form geliyor. Burada girmeniz gereken sadece ve sadece 4 tane yer var. İşte isminiz, atıyorum şu anda. Sonrasında da diyorsunuz ki ben en az 16 yaşındayım. Buradaki sözleşmeleri kabul ediyorum. Eğer istiyorsanız da Zwift'ten haberler alayım. Almak istemezseniz de bunu işaretlemenize gerek yok. Create Account dediğinizde account'unuz oluşuyor ve e-mailinize bir aktivasyon linki gönderiliyor. Ondan sonra da girişinizi yapabiliyorsunuz. Ben tabii ki hazır olduğum için Sign in step diyorum. Yani benim daha önce account'um var zaten. Okey. Şimdi benimle ilgili şeylere geldi. Burada biraz download linki olması gerekiyor. Bakalım. Evet. Sağdaki 3 tane çizgiye basınca download linki geldi. Download deyip buradaki Zwift'in kurulum setup dosyasına erişmeniz lazım. Biz bilgisayar kullandığımız için buradaki Windows seçeceğiz. Arkadaşlar, indirdikten sonra, kurulum bittikten sonra kısa yol oluşuyor ekranınızda.
Evet arkadaşlar, bu ekranda sizin mevcut sensörlerinizi tanıtmanız gerekiyor. Bu yukarıda gördüğünüz gibi şu anda hem Bluetooth cihazın kendi Bluetooth'u hem de ANT Plus olarak az önce taktığımız USB kabloya bağlı olan cihazın aktif olduğunu gösteriyor. Hemen search kısımlarından hem hız hem kadans sensörünü tanıtmanız gerekiyor. Search'e basınca liste gelecek. Ancak şöyle bir şey var burada. Tabii ki hız ve kadans sensörleri şu anda size bir sinyal göndermiyor. Göndermesi için pedal çevirmeniz gerekiyor. Pedal çevirmeye başladığınız anda sensörleriniz konuşmaya başlıyor ve algılanıyorlar. İlgili sensörü seçin. Bir şey daha var. Hız sensörünü seçtiğinizde burada hemen karşınıza hangi trainerle kullanacağınızı soruyor. Listeden birçok marka modeli var. Buradan inride 100'ü buluyoruz, seçiyoruz ve işlemi tamamlamış oluyoruz. OK deyin. Zaten ekranda görüyorsunuz o anda bir veri geliyor mu gelmiyor mu? Veri geliyorsa doğru şekilde işlem tamamlanmış demektir. Evet, işlemleri tamamladıktan sonra bak karşınıza hemen Zwift açılıyor. Buradan farklı farklı bölgelerde seçim yapabiliyorsunuz. O anda bakın orada 3832 tane şu an online katılımcı var. Diğerinde 3391 tane vesaire vesaire. Bunları sayabiliyorsunuz. Fransa'da işte Paris'te. Bunlar bölgeler. Seçtikten sonra istediğiniz bölgede bir route seçiyorsunuz. Yani rota. Burada birçok rota var. İstediğiniz gibi bunları sıralatabilirsiniz. Yeşil olanlar, yani tikli olanlar yapmış, başarmış ve bitirmiş olduklarınızı gösterir. Birçok var. Buradan sıralatabiliyorsunuz distance'a göre. Distance demek mesafeye göre sıralatıyorsunuz ve elevation'a göre sıralatabiliyorsunuz. Ben genelde distance kullanıyorum. Yavaş yavaş bitirmeye çalışıyorum bütün route'ları. Seçip bir tanesini ki onda harita gösteriyor.
Beğendiğinizi içlerinden hangisini beğeniyorsanız beğendiğiniz rotayı seçtikten sonra da OK basıyorsunuz. Ve o rota şu anda sürmek için hazır. Ride'e bastığınızda artık o rotaya başlıyorsunuz. Ve açılıyor. Siz pedal çevirmeye başladıktan sonra görmüş olduğunuz sanal sürücünüz bu şekilde ilk başlayanlar için turuncu bir formaya sahip oluyor. Burada gecikme çok fazla yok aslında. 2 veya 3 saniye en fazla gecikme yaşadım ben şimdiye kadar gördüğüm kadarıyla. Gayet başarılı olduğunu düşünüyorum. Testlerimde de o başarıyı gördüm. Gayet efektif çalışıyor. Ne kadar basarsanız, ne kadar hızlı çevirirseniz pedalı. Burada bazı algoritmalar çalışıyor arka tarafta. İşte watt, mat vesaire onları ortalamasını gösterip size. Görüyorsunuz her şeyinizi. Sol üst köşede görüyorsunuz ne kadar watt bastığınız. Ve orta tarafta, bakın yukarıda mavi tarafta hızınızı, kalan mesafe, yaptığınız kilometre vesaire görüyorsunuz. Sağ üstte de harita, işte sağda kilisede orada o anda sürücüleri vesaire görüyorsunuz. Durum bu kadar basit ve keyifli.
Evet dostlar, yani elimden geldiği kadarıyla bu inride 100 trainer'i tanıtmaya çalıştım. Yani bu trainer gerçekten bu fiyata göre hakikaten iyi olmuş. Yaklaşık 15-20 gündür takılıyoruz bu arkadaşlar. Bu kadar kısa süre şunu söyleyebilirim. Keşke geçen kış alsaymışım traininglarımı, yani antrenmanlarımı evde yapmaya devam edebilseymişim. Yani sorunuz varsa sorun, aşağı yorum yapın, beğeni atın, kanala destek olun. Onun dışında başlangıç için ideal bir trainer. Tabii ki smart trainer gibi şeyler beklemeyin ama birkaç tane ufak dokunuşla, birkaç sensörle Zwift'e uydurup bu işi yapabiliyorsunuz. Gayet de keyif alıyorsunuz. Başlangıç için keyif alsanız bir cihaz, paranız çoksa gidin smart trainer alın diyeceğim. Velhasıl kelam bu fiyata alınır mı? Kesinlikle alınır. Bir de farkınız Decathlon gibi bir firma var. Ürün basit değil. Ucuz görünmüyor. Ucuz malzeme kullanılmış. Gayet sağlam, dirayetli. İlk 3-4 dakika doğru kurarsan hemen takarsan yerine takır takır. Otur yerine abi training yap. Evde bir saat, yarım saat neyse. O gün boş geçirme. Pedalını çevir. Terini at, duşunu yap. Mis gibi oldun. Yoluna devam. O zaman hadi bakalım. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın. Bisiklette kalın. Pedallayın arkadaşlar. Sağlığınızı kazanın. Ruhunuzu, vücudunuzu güçlendirin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.